Ne yapıyorsun?
Bir sallanıyor.
Biz parka geldik. Hoppa.
Bak orada ben de orada sallanıyorum.
Neydi? Evet, sen dıgıdık dıgıdık yaptın orada. Şimdi de salıncağa bindin. Salıncakta sallanıyorsun.
O bazı kırıktı.
Evet, mavi kırılmış ama yo, sağlam Asya. Kırık değil aslında.
Sağlam evet.
Evet. Burası kimin parkı Asya?
Bizim park.
Evet, bizim parkımız.
Hepimizin parkı.
<laughs> Hepimizin, bütün çocukların parkı.
Bütün çocuklar park.
Evet. İnmek istersen inebilirsin.
Gel.
İnecek misin?
Evet.
Tamam, bekle. Bakalım. <laughs> Koş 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 koş. Yavaş yavaş düşme, tamam mı? Dikkatli çık. Kaydıraktan mı kayacaksın? Nereden? Hadi kay geç bakalım. Ben seni burada bekliyorum Asya. Beklemedeyim. <laughs> Yavaş gel, tamam mı? Ayağına dikkat et. Ay. <laughs> Asya elektrik çarpıyor.
Çok hızlı geliyor.
Ben seni tutamıyorum ki. Yavaş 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 yavaş. Zıp zıp mı yapacaksın? Trambolinci Asya. Hop hop hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Paralar.
Paralar düşmüş içine, evet. Çocuklar atlamış, hep bozuk paraları içine düşürmüşler. Değil mi? Fındık fıstık da düşmüş. Bir sürü çöp de atmışlar. Değil mi Asya ya? Nereye? Binebilecek misin kendin? Ne oldu? <laughs> Nereye koşuyorsun Asya? Yavaş, yetişemiyorum. Çok hızlı koşuyorsun. <laughs> Yavaş çık. Hadi ben seni bekleyeceğim kaydıran orada. Gel Asya, bekliyorum. Otur, düşme, dikkat et. Keşke montunu çıkarsaydık ya. Monttan hareket edemiyorsun ki. Yavaş yavaş. <laughs> Çok güzel kaydın.
Motoru çıkaralım.
Çıkarayım mı? Üşümez misin? Emin misin?
Çok güzel.
Emin misin?
Evet.
Bekle. Asya montunu çıkardık. Rahat oldu mu şimdi? Üşümezsin değil mi? Tamam. Gülümse bana bir ya. Bir el salla bize. <laughs> Zıp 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 zıp. Ne? Hangi maviden? Aa, oradan kayma. Hayır. Hayır anneciğim, oradan kayma. Bu küçükten kay. Yavaş, dikkat et. Neredesin?
Asya, kayabilecek misin oradan? Dikkatli çık, tamam mı? Buradan değil, hayır, burası olmaz. Buradan gelebilirsin.
Orası varmış.
Su mu? Aa, öbür tarafa git hadi. Yine öbür tarafa geç kızım. Hayır, orası kötü, öbür tarafa geç. Geç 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 geç. Hayır, öyle kayılmaz. Abi öyle kaydı, sen kayma. Gel bakalım. Gel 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 gel. <laughs> Asya ya, hava çok güzel, hemen parka kaçtık biz Asya'yla. Bekle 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 Asya.
Orası ben de ben anne.
Yetişemiyorum ki Asya sana ya.
Akil ablasını.
Maşallahın var. He?
Akil ablası nerede?
<laughs> Yavaş düşeceksin. Saçını gözünün önünden bir çek, düşeceksin. Dikkat et kızım. Dur bekle, kardeş de gelsin. Bu tarafa gelsen. O tarafa geç. Heh. İstersen elimi tut. Asya, elimi tutmak ister misin? Bak kardeş de gelecek. Yavaş. Düşüyordun az daha.